Araç iki bin sekiz model E doksan. Torpidoda normalde ekran yeri yoktu. Burası kesildi. on nokta iki inç bir ekran uygulandı. Cyber Video olarak. Cihazın dokunmatik hassasiyeti bu şekilde. Spor göstergelerimiz aktif vaziyette çalışır. Cihaz video formatı vesaire kesinlikle seçmez. Tüm videoların hepsini aktif olarak açar. Direksiyon kumandalarımız vesaire hepsi aktif olarak çalışır. Araçta geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kamerası da uygulandı. Cihaz dört gigabayt RAM'li altmış dört gigabayt dahili hafızalı. Play Store üzerinden YouTube, Yandex vesaire hepsi kurulabilir. CarPlay vardır. I D yedi menüdür. Araçta herhangi bir kesme biçme olmaz soketlerinde her şey aktif olarak çalışır. Müşterimize hayırlı olsun.
Öyle hissettim.